Merhabalar çocuklar. Senem Hoca'yla Birinci Dünya Savaşı'ndaki Osmanlı cephelerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Kanal Cephesi, ee, Suriye-Filistin cephesi, Hicaz-Yemen cephesi. Yani genelde e, taarruz cephemizden birine bakıp diğer savunma cephelerimize bakacağız. Kanal cephesi. Hocam Kanal cephesi derken neyi kastediyor derseniz, bakın hemen şurada göstereyim size. Arkadaşlar burada bir kanal var. Bu kanalın ismi Süveyş kanalı. Tamam. Peki hocam bu bayrak kimin bayrağı? Tabii ki Çakalingo İngiltere'nin değil mi? Sinsirella, hatırlıyorsanız bizim en Sinsirella devletimiz İngiltere'ydi. Bakın arkadaşlar, İngiltere çok çakal. Burada yaşıyor. Burada sömürgeleri var. Burada sömürgeleri var. Ee, Hindistan, Afganistan, Pakistan'da sömürgeleri var. İngiltere kendi bölgesinde, özellikle bakın şurada Avustralya, Yeni Zelanda'da da sömürgeleri var. Buradan aldığı sömürge insanları, bak insanları köle olarak kullanıyor. Sadece maden sömürdüler olarak düşünmeyin. Avustralya ve Yeni Zelanda'dan topladığı, Hindistan, Pakistan'dan topladığı insanları buraya köleleri getiriyor. Savaşlarda bu insanları kullanıyor. Çanakkale'de arkadaşlar ee, Anzak Mezarlığı diye bir mezarlık var. Bunu birçok çocuk bilmiyor. Çakal İngiltere Çanakkale Savaşı'nda ne yapıyor biliyor musunuz? Avustralya ve Yeni Zelanda'dan aldığı insanları, köleleri buraya getiriyor ve Çanakkale Savaşı'nda Çanakkale'ye doğru taşıyor ve burada Anzaklar ölüyor arkadaşlar. Şehit düşüyor. Yani onlar da kendi dilince şehit düşüyorlar. E İngiltere ne yapıyor o zaman dikkat ettiysen? Kendi halkıyla savaşmıyor aslında. Kendi sömürgesindeki topladığı insanlarla savaşa giriyor. Komutanları İngiliz ama kullandığı askerler genelde sömürgesindeki insanlar. Kısacası sözün özü şu. Bulunan şu kanal cephesine bulunduğu Mısır, İngiltere'nin askeri üssü. Savaşta kullanacağı silah, teçhizat, insanlar hep burada. Şimdi Almanya bize diyor ki, lan Osmanlı senden bir şey isteyeceğim diyor. Ne olur diyor git İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu bir kapat. Kanal cephesini aç diyor. Osmanlı diyor ki tamam ulan diyor, ben diyor zaten Mısır'ı da geri almak istiyordum diyor. Osmanlı arkadaşlar Mısır'ı geri almak için ve İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu kapatıp İngiltere'yi zor duruma düşürmek için Kanal cephesini açıyor. Ve arkadaşlar e, maalesef ki Kanal cephesinde biz başarılı olamıyoruz. Kanal cephesinde savaşı kaybediyoruz. Sonra bak burada cephede savaşı kaybettik ya, taarruz girişimde bulunduk. Kanal cephesi benim taarruzumdu. İngilizler üstümüze geliyor, bizi Filistin'e doğru kaçırtıyorlar.
Yani Filistin ve Suriye cephesinde ne yapıyoruz? Geri çekiliyoruz. Kısacası taarruz olarak yola çıktım. Bir anda yolun sonunda neye döndü bu iş? Savunma savaşına döndü arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, tamam? Kanal cephesinde biz başarılı olunca İngiltere bizi kovaladı, kovaladı, kovaladı ve biz Suriye, Filistin'e kadar geri çekilmek zorunda kaldık. Arkadaşlar Suriye cephesindeyken ne olacak hocam Suriye cephesindeyken derseniz, Mustafa Kemal bu cephede arkadaşlar görev alacak. Suriye cephesinde görev alacak. İngilizlere karşı Anadolu sınırına sıkı bir savunma hattı oluşturacak. Tamam. Şöyle göstereyim size. Sınavda çıkmış sorudur. Aklınızda bulunsun. Mustafa Kemal Suriye cephesine görev alırken Halep sınırında sıkı bir savunma hattı oluşturmuştur. Mustafa Kemal'in sıkı bir savunma hattı oluşturmasının amacı nedir? Dikkat dikkat, düşmanın Anadolu'ya geçmesini engellemek istemiştir arkadaşlar. Tamam, unutmuyorsunuz. Ve Mustafa Kemal Suriye cephesindeyken WhatsApp'tan haber geliyor. Mondros'u imzaladık. Çık gel diyor arkadaşlar. Ve Mondros ateşkes imzalanınca savaş bitmiş olacak. Bir diğer cephemiz Hicaz, Yemen. Bakın burada ne var? Mekke var, Medine var. Hicaz Yemen cephesi demez de Arabistan cephesi de der mi? Der. İki cephede aynı isimde. Arkadaşlar İngiltere bu sefer, bak biz Kanal cephesini açmıştık ya. Kanal cephesini açan bizdik. İngiltere de kendi sömürgelerini giden yolu korumak için Hicaz Yemen cephesini açıyor arkadaşlar. Ve Mekke ve Medine'de arkadaşlar Şerif Hüseyin diye bir adam var. İngilizlerin ajanı. Yani özür dilerim, Şerif Hüseyin diye bir adam var. Ara, Arap bir adam. İngilizler diyor ki Araplara, lan oğlum niye Osmanlı'ya bağlı yaşayasınız ki? Gelin kendi devletinizi kurun, kendi milletinizi kurun. Sen de halife ol, niye Osmanlı halife olsun ki? Şerif Hüseyin gaza geliyor arkadaşlar. İngilizlerle anlaşıp Osmanlı'ya karşı savaşıyor. Lawrence diye bir adam var. Çakaringo arkadaşlar. İngiltere Lawrence'i ajan olarak kullanıyor ve Şerif Hüseyin'i gaza getiriyor. Dikkat dikkat. Araplar İngilizlerle işbirliği yapıyor. Araplar İngilizlerle işbirliği yaparsa o zaman bu cephede benim hangi fikir akımım önemini yitirir? İslamcılık. İslamcılık fikir akımı Arap Yarımadası'ndaki bu savaşta, yani Hicaz Yemen cephesinde ne oldu? Önemini yitirdi arkadaşlar. Burada bir adam var. Osmanlı'nın askeri. Fahrettin Paşa. Çöl Kaplanı ya da Medine müdafacısı diye bilinir arkadaşlar. Ölsem de bu toprakları terk etmem deyip son ana kadar savunmadan, bulunduğu toprakları savunmaktan asla vazgeçmeyen bir kişidir arkadaşlar Fahrettin Paşa. Lakin dediğim gibi Araplarla İngilizler anlaşınca Kısacası Araplarda milliyetçilik duygusu ağır basınca, İslamcılık önemini yitirince Osmanlı bu topraklardan çekilmek zorunda kaldı. Savaşı kaybettik. Tek kazandığımız cephe arkadaşlar Çanakkale cephesi. Tamam, unutmuyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nda tek kazandığımız cephe Çanakkale cephesi. Şimdi geldik Irak cephesine. Abi Irak'ta ne var? Petrol var. İngiltere bunun kokusunu, haberini almış tabii ki de. Ve Basra Körfezi'nde İngiltere ne yapıyor? Saldırıya geçiyor arkadaşlar. Bu cephede biz ilk önce biraz başarı elde ediyoruz. Bu cephenin açılma sebebini söyleyelim. Birinci sebep petrollere ulaşmak. İkinci sebep Çanakkale'den yardım götüremeyince İngiltere bu sefer şu Kafkaslar üzerinden yardım götürürüm diye Rusya'ya karşı, e, Osmanlı'ya karşı savaş açtılar arkadaşlar. Irak cephesinde Halil Kut Paşa diye bir kahramanımız var. Bir İngiliz generalini ve on üç bin beş, on üç bin üç yüz yirmi altı diye hatırlıyorum. on üç bin beş yüz diye yuvarlıyorum. on üç bin beş yüz İngiliz askerini esir alıyor arkadaşlar. Halil Kut Paşa Mustafa Kemal'in sınıf arkadaşı Harp Akademisi'nden Kuttül Amare'de bir zafer kazanıyor. Selman-ı Pak diye bir savaş var. Bu savaşı kazanıyoruz. Ve Halil Kut Paşa bu savaşı kazanıp İngilizleri durduruyor. Lakin İngiltere'ye destek çok, adamın sömürgesi çok, kölesi çok. İngiltere'ye ek yardım gelince arkadaşlar maalesef ki biz bu cephede savaşı kaybediyoruz. O arada Mondros'ta imzalanıyor. Hocam Suriye cephesindeyken Mondros imzalanıyor demiştiniz. La oğlum ne demiştim geçen derste? Biz bir cepheyi kapatıp ötekini açmadık. Aynı anda savaştık. Irak cephesinde savaşırken Suriye'de de ne yapıyorduk? Savaşıyorduk arkadaşlar. Ve Mondros Ateşkes Antlaşması yapılacağı için savaşı burada bırakıyoruz. Ve arkadaşlar Irak cephesinde de savaşı ne yaptık? Kaybettik Junior'lar. Unutmuyorsunuz. Size bir şey hatırlatacağım. Bir şey söylemem gerekiyor. Burası önemli. Bakın Mustafa Kemal'in savaştığı cepheleri sorarsalar. Genelde testlerde soruyorlar. L G S'de böyle ezber bir konu çıkmadı arkadaşlar. Lakin çıkarsa haberiniz olsun. Mustafa Kemal'in savaştığı cepheler dendiğinde şöyle bir tane yamuk T harfi çizin. Çizdik mi o yamuk T'yi? Bak tam ortadan çizmedim. Yamuk çizdim. Mustafa Kemal'in savaştığı cepheler Çanakkale, Kafkasya ve Suriye, Filistin. Ya da biz bunu ne diye şifreliyoruz? Çıkız. Tamam. Ne diye şifreliyormuşuz? Çıkız. Sesli harfleri küçük yazıyorum. I'larım küçük. Çanakkale, Kafkas cephesi, Suriye, Filistin cephesi, Mustafa Kemal'in savaştığı cephelerdir. Unutmuyorsunuz. Okey Tom. Kuttül Amare nerede yaşandı? Irak cephesinde yaşandı. Hocam Çöl Kaplanı Fahrettin hangi cephedeydi?
Hicaz Yemen'de. Diğer ismi Medine müdafaacısı. Çöl kaplanı diyoruz ya arkadaşlar. Fahrettin Paşa açlıktan çekirge yemiş. Haberiniz olsun. Şimdi Osmanlı neden savaştan çekilecek bakalım. Savaşı Suriye'de kaybettik. Irak'ta kaybettik. Daha devam edersek çok toprak kaybedecektik. Bir de Bulgaristan savaştan çekildi mi arkadaşlar? E Bulgaristan'da savaştan çekilince Osmanlı'nın Almanya ile bağlantısı ne oldu? Koptu. Osmanlı silah yardımı yavaşladı. Ve arkadaşlar e, bir şey daha söyleyeceğim. Burada yazmamış. Wilson diye bir adam var. Wilson ilkelerini yayınlıyor. İttihat Terakkiciler ülkeyi terk ediyor. Bak bunlar bizi savaşa sokanlar. Cemal, Enver, Talat ülkeyi terk ettiler. Başarısız olunca ülkeyi uçup gittiler. Basıp kaçtılar. Topuklarını tutuşlarını vura vura kaçıp gittiler arkadaşlar. Ve A B D'nin bir başkanı var, Wilson. A B D de savaşa girecek biliyorsunuz, birazdan giriyor yani Birinci Dünya Savaşı'na. Ve bu Wilson ilkelerini yayınlıyor. Wilson ilkelerine Osmanlı güveniyor. Ve arkadaşlar bak güvendiğimiz maddeleri söyleyeyim. Ben de savaştan çekilmek isterdim. Yenen devletler yenilenden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Her ulus ve Türkler nüfusunun çok olduğu bölgede kendi devletini kuracak. E benim bölgemde Türk çok. Topraklarımda Türk olarak kalacak o zaman. Bütün barış anlaşmaları açık olacak. Bu anlaşmalardan başka milletler arası gizli anlaşmalar yapılmayacak. Bu maddelere Osmanlı güvendi arkadaşlar ve savaştan çekilme kararı aldı. Şöyle bir tekrarlıyorum. Osmanlı neden savaştan çekilme kararı aldı? bir. Bütün cephelerde neredeyse kaybettik. iki. Bulgaristan savaştan çekildi. Kara bağlantımız koptu. Tamam. A B D savaşa girdi. A B D savaşa girince itilaflar güçlendi. Bu savaşı her türlü kaybedeceğimizi biliyorduk. Wilson ilkelerine güvendik arkadaşlar. Wilson ilkelerinin üç maddesine inanılmaz güvendik. Yenenler yenilenden toprak almayacak, savaş tazminatı almayacak, her ulus ve Türk devleti nüfusun çok olduğu yerde kendi devletini kuracak, gizli anlaşmalar yapılmayacak yazıldığı için Osmanlı bu maddelere güvenip Mondros'u imzalama kararı aldı. Hocam gizli anlaşmalar ne alaka? Bakın çocuklar. Hani dedim ya size Çarlık Rusya yıkıldı, Sovyet Rusya kuruldu. Sovyet Rusya kurulunca hemen Çarlık Rusya'nın yaptığı bütün gizli anlaşmaları masaya yatırdılar. Osmanlı'yı bölüşmek için aralarında o kadar çok gizli anlaşma yapmışlar ki resmen sonumuzu yazmışlar zaten. O yüzden Wilson diyor ki artık gizli anlaşma yapmak yok diyor. Hadi biraz soru cevap yapalım, sonra dersimizi bitirelim.
İtilaf devletleri Osmanlı'yı daha sonra paylaşma düşüncesinde oldukları için savaşa girmesini istememişlerdir. Evet, itilaflar bizi ne yaptılar arkadaşlar? Yanında savaşa istemediler. Unutmuyorsunuz, tamam. Bizi ne yaptılar? Savaşta yanına istemediler. Devam edelim. Yani doğru arkadaşlar bu. Bir sonraki sorumuz. Sarıkamış taarruzu İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu kesmek için yapılmıştır. Sarıkamış neredeydi? Kafkas tarafındaydı. Ama İngiltere'nin sömürgeleri Mısır kısmındaydı. Yani Kanal cephesi İngiltere'nin sömürgeleri için. Sarıkamış değil. O yüzden bu yanlış olacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi savaşın bitişini hızlandırmıştır. Hayır abi, uzattı. Yeni cepheler açılınca savaşın süresi ne oldu arkadaşlar? Uzadı. Unutmuyorsunuz. Tamam. Yani yanlış olacak cevabımız. Özür dilerim. Yanlışı işaretleyeceğiz. Şurayı silelim. Aklımızda yanlış kalmasın. Bir sonraki sorumuza geçtik. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda sırasıyla Çanakkale, Kafkas ve Suriye cephelerinde savaşmıştır. Evet, çıkıs diye ne yapmıştık? Şifrelemiştik arkadaşlar. Bir sonraki sorum. İngiltere Orta Doğu petrollerini ele geçirmek için Kafkas cephesini açmıştır. Orta Doğu petrolleri için İngiltere mi açıyordu Kafkas cephesini? Kaka'yı unutmuyorsunuz. Futbolcu Kaka'yı. Kafkas cephesini biz açtık. İngiltere açmadı. Yanlış yani. Mustafa Kemal'in tanınmasını ve milli mücadelenin lideri olmasını etkileyen en önemli olay Çanakkale Savaşı'dır. Kesinlikle dünyaca ve ulusça tanındığı, askeri dehasının ortaya çıktığı savaş Çanakkale Savaşı'dır. Bir testimizi çözelim ve konumuzu bitirelim. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı orduları yedi cephede birden savaşmıştır. Örneğin Galiçya cephesinde Ruslarla ve Romenlerle, Makedonya'da Yunan ve Fransızlarla, Çanakkale'de İngiliz ve Fransızlar ile, Filistin, Suriye ve Irak cephelerinde İngilizler ile. Bu bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Rusya ile farklı blokta yer almıştır. Bakın Dünya Savaşı'nda Galiçya cephesinde Ruslarla ve Romenlerle. Evet. Makedonya'da Yunan ve Fransızlarla. Çanakkale'de İngiliz ve Fransızlarla. He, Galiçya cephesinde Ruslarla ve Romenlerle savaştıysa o zaman farklı blokta mı yer aldılar? Evet. Yani bir doğru arkadaşlar. Farklı bloklarda olduklarını anlıyoruz. Savaşta cepheler taarruz cepheleridir. Yo, yardım cephesi de var içinde farkındaysanız. E, saldırı cepheleri de var. Savunma cepheleri de var. ikiyi almıyoruz. ikiyi elediysem zaten bu şıklar gitti. Devam ediyorum. İngiliz ve Fransızlarla birden fazla cephede savaşmıştır. Evet bak, Fransızlarla hem Makedonya'da savaşıyor hem Çanakkale'de savaşıyor. E, İngilizlerle Çanakkale'de savaşıyor. Değil mi?
Suriye, Filistin'de de savaşıyor. O zaman üçe de ulaşabildim mi? Ulaştım. Osmanlı toplumu savaşa girme düşüncesini desteklemiştir. Böyle bir yukarıda böyle bir madde okumadım. Bu sorumun cevabı ne olacak arkadaşlar? Adana olacak. Bir sonra bir tane daha sorumuzu çözelim. Buna göre Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti. Ha, söylenemez sorularında ne yapıyorduk? Önce şıklar okuyorduk. Ülke güvenliğini sağlamak, savaş dışında kalmak, ekonomik baskılardan kurtulmak, dış borçları kapatmayı. Tarafsızlığını ilan etti. Tarafsızlığımı ilan ediyorsam savaş dışında kalmak mı istiyorum? Evet. Boğazları ulaşıma kapattım. Ülkemin güvenliğini sağladım. Boğazlardan düşmanın geçmesini engelledim. Ülke genelliğinde seferberlik ilan ettim. Yine ülkenin güvenliğini sağlamak istedim. Kapitülasyonları kaldırdığımı duyurdum. Kapitülasyonlar neydi? Ekonomik ayrıcalıklardı. Yabancı devletlere verdiğim. Kapitülasyonları kaldırırsam rahatlamış olurdum. Özellikle ekonomik baskılardan kurtulmuş olurdum. Lakin dış borçları kapatmakla ilgili herhangi bir şey yok juniorlar. Bu sorumuzun cevabı da Denizli. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hemen yerine otur. Osmanlı'nın savaştığı cephelerle ilgili testini çöz. İşi bitir. Görüşmek üzere.